Arkadaşlar herkese merhabalar. Otto ekibinden Burak ben. Bugün size Binance üzerinden Otto token nasıl alınır onu öğreteceğim. Öncelikle yatırma kısmından para yatırıyorsunuz Binance TR'ye. Aynı zamanda Binance Global de olması gerekiyor. Google'dan veya App Store'dan indirebilirsiniz. Yatırma kısmından daha önceki videoda öğrettiğim gibi TR kısmına tıklıyorsunuz. Buradan bankanızı veya EFT kısmından diğer bankalardan FAST olarak gönderiyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra Binance Transfer. Binance Transfer'e tıklıyoruz. Buradan Binance TR hesabından Binance hesabına aldığınız gelen parayı önce TL olarak geldiği için onu USDT'ye çevirmeniz gerekiyor. Buradan dönüştür kısmına basıyorsunuz veyahut dönüştür kısmına buraya USDT yazıyorsunuz. TL kaç TL varsa dönüştürüyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Daha sonrasında cüzdana geliyorsunuz. Binance Transfer. Buradan USDT'yi seçiyorsunuz. Max diyorsunuz. Transfer onayla diyorsunuz. Burada işimiz kalmıyor. Bundan sonra Binance Global'e geçmemiz gerekiyor. Geçelim. Binance Global'e gelen parayı Wallet kısmında geldiğinizde üst tarafta Web 3 yazar. Web 3'e tıklıyorsunuz. Binance Wallet'a. Burada eğer hesabınız yoksa hesap oluşturmanızı önerecek size. Yani diyecek işte create hesap falan diye bir şey alacak. Ona tıklayacaksınız. Adımları uygularsanız yaparsınız. Hesap oluşturduktan sonra işlem çok basit. Wallet kısmına ana sayfaya tekrar geliyorsunuz. Yukarıdan exchange diyorsunuz. Normal Binance'tan buraya gelen USDT'lerinizi yine aynı şekilde trade kısmına tıklıyorsunuz ortadaki. Buradan ton alıyorsunuz. Bütün USDT ile. Limiti piyasa emri, market emri yapıyorsunuz. Tonlarınızı alıyorsunuz. Daha sonrasında cüzdan kısmından daha sonrasında yukarıdan Web 3'e tıklıyoruz. Web 3'e tıkladıktan sonra burada Wallet kısmını tıklıyoruz aşağıdan. Receive yazıyor. Yukarıda Receive'a tıklıyoruz. Receive from Binance Exchange diyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada ton. Burada tonu görürsünüz zaten. Tonunuza tıklıyorsunuz. İleri devam. Confirm diyorsunuz. Burada otomatik adresler zaten yapışıyor. Maksimum ton diyorsunuz. Withdrawal diyorsunuz. Submit diyorsunuz. Confirm diyorsunuz. Bu kadar. Bundan sonraki işlem zaten daha basit. Hemen göstereceğim.
Sonrasında bakiye Web 3'e transfer olmuş olacak zaten. O transfer olana kadar ben diğer işlemi göstereyim. Sonra aşağıdan Discover'a tıklıyorsunuz. Yukarı kısma stone.fi yazıyorsunuz ve aratıyorsunuz. Burada Go to App yazan kısma tıklıyorsunuz. Daha sonrasında burada Stone yazan yere Otto yazıyorsunuz. Yukarıya Otto yazıyorsunuz. Zaten en üstte çıkacak token. Şu an bende olduğu için yine çıkıyor ama ya bende olmasa da çıkıyor zaten token. Otto yazıyorsunuz. En üstte çıkan coin'i kaç liralık almak istiyorsanız, kaç tonluk, örnek veriyorum 50 tonluk almak istiyorsanız geliyorsunuz. Swap anyway diyorsunuz. Confirm swap dediğinizde almış oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Teşekkürler.